Medresede ahval nasıl oğlum? İyice mi haliniz?
İyice baba. Zararımız yoktur şükür.
Acel müderris Mahmut Efendi'den haber et hele.
İlmi kuvvetlidir. Yolu başkaca yürür. Bağ bahçe gezdirecekmiş. Tefekkür edin der.
Ne diye gezip tozduracak sizi? Talebe kısmının bağ bahçede işi ne? Madem ırgatlık edeceksin, gel dükkanda dur.
Aslı başka. Maksadı hayırlıdır. Daha iyi belleriz deyi.
Kafi. Ser müderrisi yok mu bu medresenin? Ona mı kalmış daha iyisini bilmek? Laf.
Ne etmiş ola ki Mahmut Hoca? Kabahati neymiş?
Babanı gözüne kestirmiş belli. İşine gücüne kasteder olmuş. Derdi neyse anlamadık. Lakin kadı kısmıyla düşman olursan evin barkın gün yüzü görmez işte.
İki kelam ettik de ne vakittir surat asarsın Yosef. Bağışla gayrı da bitsin bu kırgınlık.
Haşa beyim, ne haddimize.
Halinden bir habersin be adam. Bir kaşık suda boğasın var gibi bakarsın.
Sen dedin diyeceğini beyim.
Rahmetli baban hakkında bilmediğin çok şey vardır Yosef. Sen payitahta büyüdün, tahsil gördün. Olan bitenden pek haberdar değilsin elbet.
Deyiverin de bilelim beyim. Neyse günahı vebali, bilelim de üstümüzde kalmasın.
Kafi miktar bilirsin Yosef. Ziyadesine lüzum yok. Ama şunu derim ki, hasbelkader bir gün izine rastlar isen zinhar basma. O yolun sonu hayırlı değildir. Oo beyoğlu dur hele dur dur dur. Dur yahu nereye?
Gene mi istikakını alacaksın? Sen ne edersin bunca kozayı? İpek işine girdin de haberimiz mi yok?
Hediye, hediye.
Ha. E hani bize?
Gelene var, gidene yok.
Hazır bey, buyurun siz.
Haydin evlatlar sofraya haydi.
Ay. Bismillahirrahmanirrahim.
Bağışla.
Ne için?
Sesimi yükselttim sana.
Haşa bey. Olur oncacık.
Benim ettiğim hatayı siz yuva kuran da etmeyesiniz ama. Her kişinin eşi, hanenin bereketi, erkeğin rahmeti, Allah'ın emanetidir. Kırgınlık, dargınlık olur elbet. Ama kusurluysanız af dilemek de erdemdir. Ben dahi kötü adamlarla uğraşırken gaflete düşerim işte böyle oldu.
Dilaver Bey dersin baba.
Allah ona merhamet etsin.
Ya evladı? Orhan da kötü mü sayılır?
Orhan onun evladı mıdır?
Öyledir baba.
Alimden zalim doğar bilirdik de zalimden alim doğduğuna da rast gelmiş olduk. Halbuki pek uslu terbiyeli bir talebedir Orhan. Allah yardımcısı olsun.
O vakit dostum olsa müsaade verir misin baba?
Vallahi oğul, iki ucu keskin bıçak. Elbet Sabi'yi hepten elden ayaktan düşürmemek gerek. Ama bir yanı da dert. Evla olan medresede dostluk etmenizdir. Ondan gayrısı münasip değil.
Bey, bu ne düşüncemedir? İyice perişanladın. Yemeden içmeden kesilecek kadar salmayasın kendini.
Mazi suratıma çarpar durur. Tevafuk mudur, Allah'ın bir imtihanı mı bilmem.
Mahmut Efendi'yi dersin.
Geldiğinden beri düzenim yok.
Allah onu ıslah eyleye. Zevcesinin Kur'an belletmesine dahi mani oldu.
Bana öyle kin tutmuş ki. Bak, hayır işine dahi mani olur.
Keskin sirke küpüne zarar bey. Ne ister senden? Haraç mı?
Keşke öyle olaydı, keşke. Kellemi ister desem mübalağa olmaz. Gerçi evladım dahi kellemi ister ya.
Dilaver Bey, sen ne badireler açtın. Deryaları geçip dereciklerde boğulur kimesne misin ki sen?
Nefesim kesilse gayretim kesilmez evelallah.
Cümle Bursa ahalisi bilir bunu. Sen değil misin ki ahali kimden yana olursa o galip gelir diyen? Düşün hele. Ahali nasıl fikrini değiştirir?
Doğru dersin. Biz seninle nicedir temaşa etmeyiz hanım. Aklınla bin yaşa. Haydi.